Eros kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl ücretsiz bir şekilde PUBG parası yani UC alabiliriz bunu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Hemen başlayalım. Bunu yapmak için ilk öncelikle tarayıcımıza takipkazan.com yazıyoruz. Gelen ekranda şu şekilde. Sağ tarafta ama bu %100 oluyor. %100 yarayacak, %100 güvenilir. Hiçbir kuruş bile ödemeyeceksiniz. Birkaç gününüzü alacak sadece. Bir iki gününüzü alacak. Ve sağ tarafta market kısmımız var. Buraya tıklayın arkadaşlar. Tabii ki de buraya olmadan gelmeden önce tamamen ücretsiz bir şekilde üye olabiliyorsunuz. Girdik market kısmımıza. Sonra buradan böyle biraz daha aşağıya doğru gittik. Gittik aşağı doğru. Şunu da sileyim. Aşağı doğru iniyoruz. Gördüğümüz gibi PUBG Mobile Cash var burada. 60 U Cash. Ücretsiz bir şekilde alabiliyoruz. Alt tarafta ücret yazıyor. Bunu neden diye sorabilirsiniz. Bu oyun içi para ücretimiz 37.500 jeton. Bu şu şekilde. Sağ tarafta gördüğümüz, hemen onu da anlatayım nasıl kasarız bu şeyleri. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu sol tarafta gördüğümüz şey taraftan, bu taraftan, bu taraf olabilir.
Benim güzel oldu, güzel oldu, çok güzel oldu. Ben
Sonra alt taraflarda da olabilir.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? İstersen şunu alalım.
Buradan böyle alt tarafa kadar izleyebiliyoruz.
Tamam, Allah'ım
Şunu sileyim şöyle hemen. Şöyle alt tarafı da göstereyim ben size.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte din dersi.
Şöyle iniyorum.
Din dersimizde ile ilgili bilgileri çözeceğiz.
Gördüğünüz gibi buradan da görev yaparak kazanabilirsiniz. Buradan da, buradan da, buradan da, buradan da yapıp oyun içi para kazanıyorsunuz.
Böyle test sorularımız var. 5 tane test.
Gördüğünüz gibi benim 402 liram var. Aynı şekilde bunu TL'ye çevirebilirsiniz.
Birinci de
402 jeton şu anda 9 kuruşa denk geliyormuş.
bulmaca yapacağız. Bulmacamız için genel değerlendirme bulmaca etkinliği.
Sonra geldik ya.
Bakalım neler yapacağız.
Hemen neredeydi o?
Bakalım neler yapacağız.
PUBG Mobile Cash.
Genel değerlendirme bulmaca etkinliği yapacağız.
Buna geldik ve buradan şimdi satın ala basıyoruz. Tabii ki de 37.500 jetonunuz olursa, bak burada jeton.
Peki başka ne yapacağız? Yine değerlendirme sorularını çözeceğiz. Tam da 5 tane soru.
O olursa satın alabiliyoruz ve
İsterseniz başlayalım. Şimdi bizden buradan
alabiliyoruz. Buradan PUBG Mobile yine Cash.
Rahman ve Rahim Allah'ını alabilir.
Bu 60U artı bu 30 artı 25U Cash geliyor.
Abi Rahman ve Rahim Allah'ını bilmiyorum.
Şimdi satın alabilir.
Ha bismillah.
Lite için de aynı şey geçerli.
Şimdi başlayalım.
Gördüğünüz gibi buradan da yeniden gösteriyorum.
Bir besmele diyelim.
Bu sağ tarafta olan market kısmımız.
Başlayalım. Bakalım burada bize neler. Soldan sağa ve yukarıdan aşağıya bazı şeylerimizi söylemiş.
Sadece siz birkaç gün uğraşacaksınız. Sadece birkaç gün buradan yaparak uğraşıyorsunuz.
Yukarıdan aşağı ve soldan sağa söylemiş bakın.
Görevleri nasıl yapıyoruz? Ben
Rahman ve Rahim olan Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla.
mesela YouTube beğenerek ben puan kasmak istiyorum.
Bulmacamıza çıktığımızda ne buluruz? Bir nerede? Burada. O zaman biri bulalım.
Gördüğünüz gibi burada 24 jeton veriyor. Böyle birkaç gün uğraşırsanız siz de 34 bin 35 bin lira ulaşabilirsiniz.
Bir burada. Besmele.
Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, HEROS ile kalın.
Diyelim.